Trying to find the words to say to you. Ooh. Trying to find the words to say to you, my baby. In hopes I set us up for something real. If I hold you down, would you rock with me? Or am I fabricating how you feel? I only wanna lay with you. Look at the sky.
Evet arkadaşlar, herkese selam tekrardan. Şu anda balkondayım, balkonumdayım. Ama balkonum şu anda geçici bir süreliğine ardiye gibisi kullanılıyor. Hatta yansımadan bakarsanız merdiveni, şu yansımadan bakarsanız da halı görebilirsiniz. Ama sizden mi saklayacağım? Hayır, saklamayacağım. Çünkü biz artık böyle olduk. Evet arkadaşlar, bugün okulda etik zirvesi vardı. O yüzden sabah bir güzel hazırlandım. Bakın şu arkada da ayakkabı kutusu var. Hadi onu çekeyim, o kadar değil. Ayıp. Etik zirvesi ne diye merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü yani ben olsam merak ederdim o ne yani. Etik zirvesi her sene böyle belirli bir başlık altında 3 farklı komitelere ayrılarak bu komitelerdeki başlıkların etik bakış açısını incelediğiniz ve bunlar hakkında manifestolar yazdığınız ve zirvenin sonunda da bunu herkesin önünde okuduğunuz bir sempozyum mu denir buna? Herhalde sempozyum denir. Zirve yani. Bizim okul ev sahipliği yapıyor. Bizim okul düzenliyor. Ve beraberinde 14 okulda davet ediyoruz okulumuza. Biz de ev sahibi olarak gerekeni yaptık tabii ki. O yüzden zaten sabah gördüğünüz gibi hazırlandım. Makyaj falan yaptım. Normalde okula utanmasam sabah kalkar kalkmaz şöyle otopilotta servise bineceğim yani. O derece <laughs> özensiz giden bir insanım. Ne yapayım arkadaşlar? Yani okula da kasamıyorum artık çünkü yani o okulun ilk ayı olur yani. Sonrası sarmıyor beni. O yüzden Allah affetsin yataktan kalktığım gibi gidiyorum yani. Ama bugün bir iki özenelim dedik. O yüzden okuldan kalma makyajım olduğu için de şu an çok mutluyum. Çünkü video için ayrı bir makyaj yapmama gerek kalmadı. Bugün ne yapacağım? Bugün matematik çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten SAT'ye daha yeni girdim. O yüzden şu an çok SAT telaşım yok. Yani çünkü Ağustos'ta bir daha gireceğim de. Ama şu anda o tatlı SAT telaşım yok. Çünkü yeni atlattığım için. O yüzden de bugün daha mantıklı bir tercih olan yazılılara çalışmayı kendime uygun gördüm. Tamam. 2,5 saatte burada oturup bunu izleyecek halim yok arkadaşlar. O kadar da değil. Bunu tabii parça parça şey yapacağım ben. 2,5 saati bir oturuşta YKS'si olanlar izlesin. O şu an benim derdim değil açıkçası. Hemen sesimizi açıyoruz.
Geometride de bu arada bayağı ilerlemiş oluyor.
Böyle izliyorum bunu.
Söyleme gözlerime bak bu kez yalan.
Oh, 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 oh. Yeah. Whoa, oh, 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 yeah. Whoa, Oh, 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 ooh, baby, alright. Been thinking about you lately.
Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün günlerden çarşamba ve ben okuldan yeni geldim. Ama hani bayağı yeni geldim. 10 dakika falan oldu. Ve çok aç olduğum için bugün okulda sadece öğle yemeğinde bir elma yedim. O yüzden manyak acıkmıştım. Hemen şöyle bir saniye göstereyim. Allah'ım ya Rabbim. Annem şöyle bir şey yapmış. Bu benim, dalga geçmiyorum, abartmıyorum, dünyada en sevdiğim şey. Yani daha doğrusu ev yemeklerinde en sevdiğim şey şu tavuk. Ama soslu olması lazım yani. Ve eve çok aç geldim ve direkt mutfağa koştum ne var bakmak için. Ve tencerenin kapağından yansıyan o bulgur pilavının turuncu rengini gördüm ve biraz üzüldüm açıkçası. Çünkü ben çok sevmem bulgur pilavı. Sonra arkadaşlar tam böyle umutsuz umutsuz mutfakta ilerliyordum ki bir baktım ocağın sağ kısmında şu tavuktan var ve o kadar mutlu oldum ki. Ama tarifi konusunda en ufak bir fikrim yok. Geçen gün bir filmi yarıda bırakmıştım. Onu izleyeceğim şimdi. O şekilde onu yiyerek yemeğimi yiyeceğim. Yani şu an o kadar mutluyum ki yemeğim var, izleyecek filmim var, ayranım var.
Televizyon izleyeceğim, oyun oynayacağım, PUBG oynayacağım.
Şu an hayattaki tüm beklentilerim karşılanıyor yani.
Oh, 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 yeah. Whoa, oh, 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 yeah. Whoa, oh, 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 ooh, baby, alright. Been thinking about you lately. Oh, yeah. You better tell me what's going on. Come on now. Is you
Arkadaşlar herkese selam. Bugün günlerden Perşembe. Tarihi unuttum. Ha, 9 Mayıs. Şu anda metroya geldim okuldan çıkıp. Tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim için okuldan direkt çıkıp yani randevu saatini ona göre aldım. Arkadaşlar size bir fun fact vereyim mi? Şu an mesela neden yürüyen merdivenden inmiyorum biliyor musunuz? Çünkü benim yürüyen merdiven fobim var. Benim küçükken annemler yürüyen merdivenden inerken yürüyen merdivenin başını unuttular. Gerçek manada lise hayatımın geçtiği o metro arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Randevumu bekliyorum. Bir tık erken geldim. Bekleme salonundayım şu anda. Ve burası o kadar güzel ki şimdi çekiyorum size.
Evet arkadaşlar, şu anda tırnaklarımın neyini yaptık şimdi?
Jelini yapıyoruz.
Jelini yapıyoruz.
<laughs>
Şöyle bir pembe renk. Üstüne de French olacak. Üstüne de inci tozu olacak.
Evet.
Çok güzel olacak. Arkadaşlar tırnaklarım bitti. Şunlara bakın. Ay kamerada o kadar güzel <laughs> görünüyor ki.
<laughs> Güzel günlerde kullan.
Şunlara bakın. Manyak güzel oldu. Şöyle bir saniye göstereceğim. Ayna tozlu French yaptık. Zaten Pinterest'te görmüşsünüzdür. Bayağı popüler. Arkadaşlar şimdi çıktım ve eve gideceğim artık. Evet arkadaşlar, eve geldim. Eve geldim, yemeğimi yedim. Şimdi hemen kamerayı elime aldım. Açıkçası bugün ne yapacağım? Daha duş almam lazım. Daha saçımı düzleştirmem lazım. Çünkü Deren'in yarın doğum günü var. O yüzden oraya gideceğiz. Ona hazırlanırken de çekeceğim. Bu videonun içinde o da olacak. Ama şu anda hiç duşa giresim yok. Bir şey acelem var mı? Yok, hayır yok. Bir düşündüm de hayır. Dizi olarak da şimdi şeyi izleyeceğim. Bugün Serenay Sarıkaya'nın yeni dizisi çıktı Netflix'te. Neydi? Kimler Geldi Kimler Geçti miydi? Öyle bir şey. Bugün Mayra'yla <laughs> okuldayken başladık ona ama sonra benim işim vardı, devam edemedim. Şöyle zaten direkt çıktı. Buna başlayacağım şimdi. Yani başladım da işte, anladınız siz. Ay ekranım ne kadar pis. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Yani ben bu ekrana dokunmuyorum ki. Nereden pisleniyor? Yani dokunuyorsam da şuralarına falan dokunuyorum. Burası neden pis? Yani şunlar ne mesela? Hiç anlamadım. Arkadaşlar şimdi hemen ne yapıyoruz? Duru Üst. Netflix özel tarifesi. Hemen ışıklarımızı yaktık. Hop, ana ışığı kapadık. Ve bu şekilde kendimize ortamımızı oluşturduktan sonra gördüğünüz battaniyeyi üzerimize çekmek suretiyle bir 40 dakikalık keyfime ışınlanıyorum. Sonra da duşa girerim, saçımı düzleştiririm. Sonra da edit yaparım. Sonra da yatar uyurum.
Trying to find the words to say. Trying to find the words to say to you. Ooh. Trying to find the words to say to you, my baby. Hopes I set us up for something real. If I hold you down, would you rock with me? Or am I fabricating how you feel? I only wanna lay with you.
Evet arkadaşlar, Cuma gününden selamlar. Size şöyle bir tiple karşılıyorum. Burada da kızlar var. Bugün size anlatmış mıydım hatırlamıyorum ama bugün Deren'in doğum gününü kutlayacağız.
Arkadaşlar bu arada geçen videoda benim kaşlarıma birkaç kişi yorum yapmış. Bu kaşlar ne falan filan diye. Birazcık üzüldüm ama gerçekten öyle gözükmüyordu bu arada. Kameranın kontrast...
Azizliğine uğradın.
Ne?
Kameranın azizliğine uğradın.
O ne demek bilmiyorum.
<laughs>
Her neyse. Ama kameranın renginden de yani o açıdan falan filan da gözükmüş.
Evet, aslında o kadar koyu görünmüyordu.
Evet ama siz öyle dediniz diye benim de moralim bozuldu.
Şu an mesela şu an normal duruyor gayet.
Çünkü şu an hiçbir şey yok. Artık böyle takılıyorum tam.
Evet. Beğendiniz mi?
You can be rahat.
Yorumlara yazın.
Zaten yapma bir
Aynen öyle.
Aynen öyle.
şey işte.
Öyle arkadaşlar, ben de tam bu saçımı düzleştirirken Deren dedi ki ver ben 5 dakikada kendiminkini düzleştireyim. O yüzden o şu an kendininkini düzleştiriyor.
Biz de yatıyoruz.
Aynen öyle. Aynen. Öyle arkadaşlar, sonra ben de saçımı düzleştireceğim. Ya bu arada ben bunu yakacağım diye çok korkuyorum elimi.
O ne demek ya?
Böyle çok kendimi yakacakmışım gibi geliyor bunu kullanırken. Öyle yani arkadaşlar, biz bir 3 saat falan hazırlanacağız diye tahmin ediyorum.
Oha! Trendyol'dan Remington bildirimi geldi.
Oha.
Nereden anladın?
Dinleniyoruz Remington. Öyle arkadaşlar, haydi öptüm. Evet arkadaşlar, doğum günü evimize geldik ve şu anda bir takım süslemeler oluyor. Hemen size göstereyim. Burası şu anda manyak dağınık ama birazdan toplayacağız ki bir daha dağıtabilelim. Şöyle bu şekilde süslemeleri yapıyoruz.
Burada kanka yeter artık.
Evet Derencim, doğum günü kızı online.
Derenin D'si,
Aynen öyle. Alya'nın A'sı.
Alya'nın A'sı ve
Maya'nın M'si yok.
Bora'nın B'si. Benim harfim yok.
Duru'nun D'si. Deren'in D'si, Deren'in D'si, Duru'nun D'si. Evet arkadaşlar, Deren şişirirken balonları patlattı yanlışlıkla.
E, baba değil ki.
O yüzden patlayan yerleri yapıştırıyoruz.
benim suçum değil, kalitesiz mal yapmasınlar.
Ondan sonra şöyle bir fotoğraf çekilme köşesi yaptık. Hemen şurada sistemimiz kurulu. Şöyle hemen açayım size. Durun. Durun.
Durum gücüm mü yetmedi?
Aha, açtım. Bu şekilde olacak.
Hemen bir dakika şöyle bir fotoğraf.
Aynen. Hemen arkadaşlar. Aynen öyle. Kapatalım. Şunu yaptım ben de arkadaşlar. Hemen göstermek isterim. Evet. Bora Ceyhun'u göster hemen. Ay dur bekle bekle. İpin ucunu dur. Hah.
Ama senin halini alacağım.
Aynen öyle. Şöyle bir happy birthday yazımız daha var.
Bunlar dökülüyor yalnız.
Evet. Aa kanka. Ağlayacağım. Dur baştan yapacağım.